Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Telefonumu buraya böyle koydum ama görünüyor ya, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi çamaşırlarımı böyle akşamdan olan çamaşırlarımı katladım. Renkleri daha hala yarısı da gene arkadaşlar, yeleklerimi yeleklerimi neyine attım. Bunlar böylece. Bunu yeleğimi de dün hava iyiydi. Montu giymedim. Bunu böyle yeleğimi de yıkadım. Çamaşırların gördüğünüz gibi arkası da bitmiyor. Bile bitmiyor. Çamaşırlarımın yarıdan çoğunu böyle katladım. Gerçekten inan arkadaşlar, hiç şu hafta sonunu sevmiyorum. Cumartesi ve pazar günlerini gelecek deyin. Diğer günlerde öyle de hafta sonu daha sanki böyle evde olunca eşim günden iş hiç bitmiyor. Akşama kadar sağa dönüyorum, sola dönüyorum. Yarın da gene temizlik günüm. Çamaşır, üç kişiyiz ama çamaşırın arkasını gerçekten bitiremiyorum. Yıka yıka söyleme ayıp, büyük havluları da yıkadıydım banyonun şeylerini, onları sabah yarıdan çoğunu kaldırdım. Çamaşırlarımızı akşamdan beyazları bu yanına attım, renkleri salona attım da kurumuş. Böyle çamaşırları arkası da bitmiyor, önü de bitmiyor. Sanki bugün yine hava yağmurlu gibi, hiç tadı yok. Benim de bugün hiç uykusuzum dediğin gibi. Diyorum ya, akşam biraz geç yattım ta o arada da arkadaşlar. Yine söyleyeceğim, etmeden duramayacağım. Elinde telefon bağıra bağıra aradaki üstteki komşu yatak odasına tam geçtim.
Bağırıyor. Bağırdı sanki evin içinde konuşmuş gibi. Hiç diyorum ya, insanlar sevgi saygısı, bu insanlar uyuyacak mı? Uyudu mu, uyumadı mı? Deyin hiç düşünceleri yok. Ha, canlı yayın yapıyor. Türkü çağırıyor. Gördüğünüz gibi. Onun için bugün diyeyim ya kafam Allah bullak uykusuzum. Başım tutmuyor. Çamaşır makineme arkası da bitmiyor, çamaşırı da bitmiyor. İnan gerçekten değil mi? Yarın da gayrı akşama kadar saat sabahtan akşama kadar. Yazın gene günler uzun. Kışın bir tutam günler. Yarın diyeyim ya akşama kadar gayrı temizliğiyle, tuvaletle, banyoyla, çamaşır ütüle, onlarla akşama kadar uğraşacağım. Daha bundan çok da arkadaşlar, bundan çok da çamaşır daha salında, yarıdan çoğu da salında. Biraz akşam geç attıydım, çoğu kurumamış. İki makine daha attıydım. Üç makine çamaşır yıkadım. Askılık var ama askılığa tek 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 sevmiyorum. Akşam yatarken buralara böyle atıyorum. Böyle kalkıyorum. Sabah topluyorum. Bir tane orada kalmış. Gördüğünüz gibi çamaşırlarım böylece hazır. Şimdi şarjım az. Ötebiyor.
Şarjım.
Şarj az da onu sokarak yapıyorum anne.
Anne. Siyah pantolonum nerede?
Siyah pantolon şeyde.
Kurumuş mudur?
O az kurumuş. Alıyor mu şarj Gülcan? Bir gördüğünüz gibi. Şimdi bulaşık makinemi makine yıkamış mı bakalım. Makinem göstereyim. Makinemi düğmeleri yanıyor. Bitmiş.
Hiç kurumasını gerçekten beklemeyeceğim. Hemen boşaltacağım. Yeni annem.
Anne. Şal nerede?
Şalın
Ha.
bizim odada yıkadıydım annem. Orada. Hemen makinemi, makineyi de boşaltayım. Daha sıcak. Hocam bundan da az kapaklı okula kısır götürdüydüm. Gördüğünüz gibi tertemiz Ferimiydi. Feriminki. Bunlar daha kullanışlı. Arkadaşlar. Camlar elimden bazen böyle düşüyor. Genellikle en fazla bunları kullanıyorum. Gördüğünüz gibi burada bunlar da var. Ama bazen elimden düşüyor en çok. Dediğim gibi onları tercih ediyorum. Ne makinenin değil mi bulaşığımızın arkası bitiyor, ne işimiz bitiyor. Makinemizde. Makinemi de hemen boşalttım. Hemen bunu da buraya koyuyorum. Hemen bunumuzu da buraya. Tencerelerimi de buraya.
Gerçekten buraya da anca böyle bu şekil tencerelerim, bilmiyorum görüküyor mu? Böylece anca sığdırıyorum. Bunları da hemen buraya bir yere böylece mutfak dolabım gördüğünüz gibi içi biraz şöyle yukarı kaldıracağım arkadaşlar. Görüküyor mu bilmiyorum. Görüküyor. Gördüğünüz gibi bardaklarımı hemen böyle, ama gerçekten Fairy gördüğünüz gibi ışıl ışıl tertemiz çıkartmış. Lekesi falan yok. Fairy'den memnunum ama finishing'ini sevmiyorum.
Şş, marka kötüleme kız.
Anlamadım.
Yok bir şey.
Böyle hemen makinemi de boşalttım. Şimdi kaşıklarımla şalvarımı da bugün gördüğünüz gibi böyle giydim. Rahat diyor böyle. Şalvarımı seviyorum. Çatallarımızı da koydum. Şarjım şarjda olduğu için yere, şimdi şu an şarja takılı telefon.
Akşama bir de akşam yemeğe çıkacak. Oh be. Uğraşsın Hatice. Eşim de güzelce içeri girdi. Kahvaltıdan beri televizyona bakıyor. Uyku sallıyor. Hatice de işler böyle. En çok kadınlar. Kadınlar uğraşıyor arkadaşlar. Erkeklere göre ne var? Erkekler. Şöylece de yere oturacağım. Arkadaşlar erkekler bir işle uğraşıyor. Kadınlar bin işle uğraşıyor. Yemeğini yedi. Yemeğini yedi. Geçti televizyonun karşısına. Uyku sallıyor. Hatice de çamaşır, yemek, bulaşık, lavabo, ora bura uğraşsın döksün. En çok aslında kadınlarda yük. Bakma diyorlar erkeklerde yük. Ne erkeklerde yükü?
Allah Allah.
Gerçekten kadınlarda. Gülcan Hanım da geçti. Video attı. O da sağ olsun. Şimdi o da gezmeye çıkıyor. Gezecek. Nereye gidiyordun? Atlantis'e mi?
Ha meydan.
Meydana gidiyor. Oradan e, nereye? Gimsa'ya gider. Oradan Sosyeti'ye gider.
Anne ya. Bunu illa bugün de aşırayım değil mi?
He.
Elimde taşıyayım abi.
Gülcan Hanım bir yanıma gel, bir görüp de git şöyle gel.
Bir dakika hayatım bir.
Ben de böyle yere oturdum güzelce ne dedim biraz şöyle kendi kendime böyle. Yerde gerçekten önceden böyle nerede masa buluyorduk, nerede sandalye buluyorduk da yiyorduk arkadaşlar. Nerede doğru böyle halı bile bulamıyorduk. Doğruyu konuşacaksan bulursan bir kilim, bulmasan kuru toprağın üstündeydik. O zaman beton bile yoktu gerçekten yerde dediğim gibi. Yere oturuyorduk, bir sürü kalabalığdık. Nereden baksak yirmi beş otuz kişi fazlasıyla vardık. Kalabalık bir aileydik. Oturuyorduk güzelce ama o eskiki yemeklerin tadı yok. Şimdi bilmiyorum yemek fazla, malzeme fazla ondan mı? Önceden bir çeşit ikiyi bulamıyordum. Nerede? Yoktu gerçekten. Şimdi peynirin üç tane dört tane kaşarı var. E, tel örgülüsü var. Tulum peyniri var. Ondan sonra yeniden tekrar yine yağlı peynirimiz var. Öbür derken nereden baksan beş altı çeşit peynir var. Önceden bulabilirsen bir tane annem İnağımız olursa sağıyordu. Hemen sütün içine bir tas yoğurt aktarıyordu. Peynir çökelik diyorduk. Onu yapıyordu. Bulamazsan dediğin gibi bir çorba. Önceleri gerçekten çorba pişiyordu arkadaşlar. Sabahları çorba vardı ya bulgur pilavı vardı. Bir de turşumuz vardı.
Ben çıkıyorum.
Güzelce yiyorduk. Şimdi Gülcan'a gerçekten annesi Kadir Gecesi doğurmuş. on çeşit önünde. Arkadaşlar bizim günümüzde gerçekten bu kadar çeşit yoktu. Dediğim gibi o zaman yokluk vardı, kıtlık vardı. Şimdi para çok ama mutluluk, huzur gerçekten önceki kadar dediğin gibi yemeklerin tadı yok gerçekten.
Yok. Bana sor onu bana. Genç benim.
Sende ne oldu kızım? Sen anan Kadir Gecesi doğurdu yavrum.
Gene ben şanslıyım değil mi?
Sen şanslısın, sana ne oluyor? Gene ablan gene.
Bu arada bana kızacaksın.
He.
Sen en iyisi videoya devam et.
Ben e, videoya devam ediyorum. Ana uğraşsın. Sen gez güle güle kızım, hadi iyi. Babana seslendin.
Babamın haberi var ya.
Baban haber ver de çıkarken de babana bir seslen de çık.
Babiş.
Bir seslen de çık anne.
Uyuyor uyuyor.
Uyumuyor, televizyona bakıyor.
Kap çıktım ben.
Uyuyor, uyanıyor. Bir seslen babana.
Çıktım ben.
Kapıyı aç da seslen.
Anne bir sus hele ya.
Susmuyor meğeri. Arkadaşlar gerçekten dediğim gibi ben de bugün evde dün gezdim, iyiydi.
Öldürdün beni.
Bunaldım, daraldım. Neden? İşten. İşin arası bitmiyor. Ne çamaşır bitiyor, ne bulaşık bitiyor, ne evin işi bitiyor. Dediğin gibi hava yağmurlu olunca böyle hiç tadı tuzu yok.
Efendim. Baba saat kaçta yayınlıyorum, sen de bir alemsin ya.
<laughs> Sağ olsun hepsi şaka şerine de Gülcan yine videolarla uğraşıyor.
Ne?
Ben o konuyu bilmediğim için
Anlamıyorum ki.
kaçta geldi diye ona göre bak diye herhalde.
Ne? He he. Geliyorum dur.
Gördüğünüz gibi Gülcan'la baba kız böyle. Dediğin gibi tatlı tatlı he he'dir. Ama babasından izinsiz, gerçekten benden izinsiz çıkmıyor.
Ha şimdi söyle.
Şöyle bir gezeleyip gelecek. O da bunaldı videonun başında okul derken anca.
Nereye yapmışım?
Arkadaşlar gerçekten ben de böyle bu şekil terledim, sıkıldım.
Beyin Fırtınası'nda yok. Sen Beyin Fırtınası'nın kanalındaysan daha o yayınlanmadı, bu bir.
Hava.
İkinciye gelince Beyin Fırtınası'nın kanalında saat beş buçukta yayınlanacak video. Ben sadece onu yükledim, saatinde yayınlansın diye yaptım.
Ha, kaçta geleceğim?
Kafam ne zaman eserse.
Hayır öyle yok Gülcan. Dediğin gibi. Saat en fazla Gülcan beş buçuk dediğin zaman beş evde oluyorsun kızım.
Bakarız.
Duydun mu?
Bakarız.
Hadi güle güle dediğin gibi. Hadi öpüyorum annem. Arkadaşlar Bazı videoyu yarıda böldüm, kusuruma bakmayın diyorum. Gerçekten dışarıda hava olduğum böyle bir sıkıcı bir hava var. İnsanı böyle sanki hava mı boğuyor, içeri mi boğuyor, sıcak yanıyor ondan mı? Dışarı çık, çıkmıyorum, biraz soğuk değil. Dün diye mi gittik, gezdik, dolaştık annemi ve kayınvalideme gezdik, dolandık, geldik. Eşimle güzel güzel bugün şimdi oturacağız. Ee, sohbet anca ederiz. Gülcan'la değil mi? Gülcan da çıktı. Ben de çamaşırlarımın yarısını katladım. Yarısı biraz e, duruyor. Şimdi birazdan kalkacağım. Saat e, ikiye yirmi beş falan var. Ezan okundu. Namazımı kılayım. Biraz da ben dinleneceğim. Ondan sonra dinlendikten sonra bilmiyorum, şimdi şu an hiç aklımda yok. Ne yemek yapsam, yemeklik var dolapta yazın dolduruyorum ama bilmiyorum. Şimdi şu anda hiçbir yemeklik fikrim yok. Akşama bugün geç yedik öğlen yemeğini. Bir tek e, öğlen yemeğiyle ikisi bir arada kaynadı bugün. Onun için öğlen yemeği olmaz. Bir, bir öğün yemek kaldı. Onun için ne pişirsem bilmiyorum. Biraz da ben dinlenmek istiyorum. Oturacağım yarın. Daha çok yorulacağım. Dediğim gibi yarın temizlik günüm. Evlerimi temizleyeceğim. Örtüyü de anca biraz da dışarı çıkıp da hava alıp da bir yarım saat kadar gez, gezdim iyi oluyor. Gezmesen arkadaşlar insan evde otur otur gerçekten dizlerimin şuraları ağrıyor. Zaten dizimin şuralarında ağrı var. Fazla yürümeye de gelmiyor. Yürümesem de gelmiyor. Biraz da dediğim gibi haplar gerçekten ameliyattan sonra biliyorsunuz ameliyat olmuştum. Ondan ah, ilaç kullandım. O ilaçlarım kilo aldırdı. Daha hala hap kullanıyorum. Ömür boyu dedi yutacağım tiroid hapı. Zehirli guatradan biliyorsunuz ondan ameliyat olmuştum. Onun için diyeyim ya, yazın yürüyorum, kışın o kadar yürüyorum desem yalan olur. Hava iyi olursa gene şöyle bir on on beş dakika çıkıyorum ama fazla yürümüyorum. Kaç gündür yürüyorum çıkıyorum desem yalan. Dışarıda bu kadar kar, kar vardı, soğuk vardı. Nasıl çıkayım, astım da var. O yüzden gezmedim. Anca diyeyim ya, akşamla akşam ne tez olduğunu bilmiyorum. Başınızı ağrıttım, kusura bakmayın. Bugün dedim böyle bir video yapayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beyin Fırtınası'na, Hatice'nin Dünyası'na Bir de benim gibi böyle ton ton T V var. Ona uğrarsanız sev-, sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir tane de bir fotoğrafımı alayım.